Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosunda birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar oyuna yeni gelen Cyber Week etkinliğini tanıtacağım. Cyber Week etkinliğinde çok güzel bir tane setimiz var. Böyle limonlu limonlu bir set var gözüküyor. Bunu U C'si olan arkadaşlar aldıklarında aslında verdikleri U C'yi geri iade alıyorlar. Şimdi dört yüz seksen U C harcayıp hemen bu seti öncelikle bir satın alıyoruz. Evet, setimizi aldık arkadaşlar. Aldığımız seti de şöyle bir şimdi kuşan diyelim ve giyelim. Evet, set böyle arkadaşlar. Bunun şimdi sacını, macını, gözlüğünü vesaire bunları da ileride alacağız. Şimdi tekrar etkinliğimize gelelim. dört yüz seksen U C harcadığımız için aslında siber puanlarda biriktirmiş oluyoruz. Harcadığın U C kadar siber puan biriktiriyorsun arkadaşlar. Siber puan biriktirmenin başka yöntemleri de var. Birazdan onları da anlatacağım. Biriktirdiğimiz siber puanlarla aşağıdaki işaretlediğim skalada soldan sağa doğru ilerlememizi tamamlıyoruz ve buradaki ödülleri de alabiliyoruz. Böyle süreli bir paraşüt aldık ve yine süreli bir başlık aldık şimdilik. Biz bu puanları arttırdığımızda başlığı kalıcı alacağız ve en sonunda da bu bonus sandığı alacağız arkadaşlar. Şimdi verdiğimiz U C'yi nasıl geri alacağız o kısma gelelim. Biz bu seti satın alır almaz günlük görevlerin yanındaki U C iadesi kısmı kilitliden açık konuma geçiyor arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum ve buradaki görevleri de yaparak verdiğimiz U C'leri dört yüz seksen U C'yi geri alıyoruz ve gözlüğü ve onun yanındaki yeşil sacı da almış oluyoruz. Şimdi dört yüz seksen siber puan kazandığımız için ilk görevi yapmış oluyoruz ve kırk sekiz U C'mizi hemen geri aldık mesela arkadaşlar. Bunun gibi diğer görevleri de yapacağız. Mesela bin iki yüz siber puan kazanacağız. bin beş yüz siber puan, bin yedi yüz, iki bin falan derken verdiğimiz U C'leri burada dört yüz seksen U C olarak geri alacağız. Yani bu seti beğendiysen arkadaşlar, hatta beğenmediysen de alman gerekiyor. Eğer dört yüz seksen U C hesabında varsa bu seti aslında bedavaya alıyorsun buradaki görevleri yaparak. Şimdi günlük görevler kısmına gelelim. Burada siber puan kazanma yöntemleri var demiştik. Bunlar nelermiş? Mesela bir modda bir maç yapınca hemen kırk siber puan kazanabiliyorsun. Oynadığın maçlarda üç düşman öldürünce bir kırk daha kazanıyorsun. Şans çarkında U C harcadığın için siber puan kazanma hakkın daha var. yirmi siber puan kazanabiliyorsun buradan. Ve her U C için bir ek siber puan kazanıyorsun arkadaşlar. Şans çarkında indirim alma kısmına gelelim. Burada incele diyorum. Beni hemen şans çarkına atıyor. Beni bilen bilir arkadaşlar. Ben her zaman günün ilkini çeviririm.
Buradaki bütün çarklarda günün ilkini ben genelde çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi burada mesela on U C harcadık. Tekrar siber haftaya bir giriş yapalım arkadaşlar. Özel görevimi açıyorum. Bakın burada çark çarkında U C harca dedi. Bunu alıyorum. yirmi siber puan, iki de tavuk aldık. Bir de arkadaşlar bu şans paketini alıyorsunuz. Yani arkadaşlar bu şekilde siz görevleri yapmaya devam edebilirsiniz. Ve yaptıkça burada siber puanlar kazanıp aşağıdaki skalada ödülleri kazanabilirsiniz. Ve U C iadelerinizi de alabilirsiniz. Bakın beş yüz siber puan harcadığım için şu an bir kırk sekiz U C'mi daha geri aldım. Gözlüğümüzü de şimdi kuşan diyelim. Kaldı sacı arkadaşlar. Buradaki görevleri kalanlarını da yapacağım. Verdiğim U C'lerin hepsini geri alacağım. Yani aslında bu sete bedava erişim sağlamış olacağım arkadaşlar. Siber haftanın genel etkinliğine devam edelim. Bir de süper indirim var. Mesela buraya girdiğinizde Cyber Deals diye bir şey sizi karşılıyor. Burada çok çok indirimli olduğunu iddia ettikleri setler vesaire var. Bunları pek beğenmedim açıkçası. Benim siber puan toplamama da bir yardımcı olmadığı için bunları almayı tercih etmiyorum. Hafta ilerledikçe yeni yeni etkinlikler gelecek. Operasyon etkinliği, gizemli güç sandığı, işte kişisel paket, uğurlu hazine, dilek indirimi ve şans diyor arkadaşlar. Uğurlu hazine vesaire. Burada setlerin olduğu etkinlikler genel olarak güzel olur diye düşünüyorum. Geçen sene öyle olmuştu. Ama dediğim gibi eğer dört yüz seksen U C'm varsa özel görevi girip bu seti alıp ileride U C iadelerinde alarak bu sete bedava erişim sağlayabilirsin. Bir yeşil sacımız kaldı. Umarım video yararlı olmuştur ve anlayabilmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.